44 yıl önce bugün bir baba trafik kazasında ölen oğlunun böbreğinin hasta bir gence takılmasına izin verdi. İşte o karar tıp literatüründe bir dönüm noktasıydı. Musa Ambarcı sağlığına kavuştu. Organ bekleyen tüm hastalara umut oldu. Türkiye'de bir ilkti bu. Profesör Doktor Mehmet Haberal ekibiyle birlikte 27 Temmuz 1979'da da Türkiye'de ilk kez yerli kaynaklı kadavradan böbrek naklini gerçekleştirdi.
44 sene önce bugün 27 Temmuz çok önemli bir gün. Niye önemli bir gün? Çünkü organ nakli, yani böbrek nakli, karaciğer nakli, bunlar hastalara yeni hayat başlatıyorlar.
Süreç Haberal'ın 3 Haziran 1979'da 2238 sayılı kanunla organ ve doku nakli yasasının çıkmasına öncülük etmesiyle başlamıştı.
3 Kasım 1975'te Hacettepe'de ilk akrabalar arası böbrek transplantasyonunu başlattığımız zaman ülkemizde yasa yoktu. Yani organ nakliyle ilgili yasa yoktu. Çok şükür ülkemiz vardı. Tamam mı? Şimdi ne diyorum ben? Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman rahmetle şükranla anarım. Tabii ilave ayrıca İhsan Hocam'ı da rahmetle şükranla anarım. Çünkü o Hacettepe'yi kurdu. Hakikaten o dönemde 3 Kasım 1975'te ilk böbrek naklini yapmamız için önümüzü açtı. Biz de hakikaten o zamanki çok değerli abilerimizle, hocalarımızla beraber işte ilk akrabalar arası transplantasyonu başlattık. Avrupa'da ve Amerika'da bazı merkezler ölen insanların organlarını kullanıyorlardı. Ama bizde böyle bir şey yoktu. Şimdi tabii hasta çok, yeteri kadar organ yok. Bu dünyada da yok, bizde de yoktu. Bizde sadece birinci derece akrabalar arası transplantasyon vardı. Maalesef yeteri kadar diyaliz makinesi yoktu. Şimdi Makine olmadığı için, yani diyaliz makinesi olmadığı için hasta geliyor, hastaya deniyordu ki makine yok. 6 ay sonrasında randevu veriliyordu ve hastalar ölüyordu. Ya bu şartlarda mutlaka yasa çıkarılması gerekli, mutlaka yasaya ihtiyaç vardı. Göstermem gerekirdi ki ölen insanların böbrekleri de hastaların tedavisinde kullanılır. İşte o nedenle ben Avrupa Organ Nakli Vakfı ile yazışmıştım. 10 Ekim 1978'de de yani Eurotransplant'tan getirdiğimiz böbrekle ilk ölen bir insanın, yani kadavradan böbrek transplantasyonunu başlatmıştık. Bu ameliyatı yapıncaya kadar ölen bir insanın böbrekleri çıkarıldıktan sonra ancak 12 saat muhafaza edilebiliyordu. Ondan sonra patolojiye gönderiliyordu. Halbuki gösterdik ki bu böbrekleri 100 saatin üzerinde rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz. Artı 4 derecede özel sıvılar içerisinde 100 saatin üzerinde muhafaza edebilirsiniz. Bu şu demekti: dünyanın herhangi bir yerinde bir ölü böbreği bulunduğu zaman bunu dünyanın bir başka ucuna rahat gönderebilirsiniz. Ayşe Tuncer'in böbreğini Kaliforniya'dan, San Francisco'dan getirmiştim. O böbreğin soğuk iskemi zamanı 110 saat 44 dakikaydı. Ve Ayşe Tuncer bu böbrekle 25 sene yaşadı. Bu şekilde yaptığımız çalışmalarla böbrek transplantasyonunda yeni bir aşama getirdik. Diyanet İşleri Başkanlığı çok önemliydi. Hakikaten ben o dönemin bütün Diyanet İşleri Başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Başta Tayyar Altıkbaş'ta başladık, Ali Bardakoğlu, Mehmet Nuri Yılmaz, hepsi benimle beraber televizyona çıktılar. Sonunda meclise müracaat ettik. Ha bu arada transplantasyon, Türkiye Transplantasyon ve Diyaliz Derneği'ni kurdu. Önce mecliste yasa kabul edildi. Sonra senatoya geldi. Senatoda kabul edildi. Ve o dönemde meclisten 10 tane yasa çıktı. Bu yasadan bir tanesi organ nakli yasasıydı. Üçüncü maddesinde herhangi bir çıkar karşılığı organ ve doku alınamaz, satılamaz. Maalesef bu konu bugün bile çok ciddi bir sorun. Dördüncü maddesi bilimsel bilgiler dışında bu konunun reklamı yapılamaz. 15. maddesinde de bu yasaya aykırı hareket edenler 2 yıldan 4 yıla kadar cezalandırılır. Benim bilgilerim içerisinde bu denli, bu kapasite içerisinde bir başka yasa yoktu. Dünyanın hiçbir şeyinde, bir ülkesinde. Çünkü her şeyi o kadar net hazırlamıştık ki ve bu yasa bugün hala o özelliğini muhafaza etmekte. Tabii yasa çıktıktan sonra yapmamız gereken şey uygulamaydı.
Şimdi işte 27 Temmuz 1979 Hacettepe'nin aciline Eskişehir yolunda trafik kazası, motosiklet kazası yapan 22 yaşında bir genç getirildi. Bütün çalışmaları, her şeyi yapıldı. Beyin ölümü teşhisi kondu. Şimdi bana bir haber verdiler. Ben gittim. Hakikaten bütün her şeyini gördüm. Ve hastanın babasıyla konuştum. Hastanın babasına bütün işte yapılan her şeyleri anlattım. Ve ayrıca kendisine bakın şimdi oğlunuz için her şeyi yaptık ama maalesef onun işte kaderini değiştirecek durumda değiliz. Ya şu anda ne yapacağız? Biz oğlunuzu size vereceğiz, götüreceksiniz. Ama eğer siz de uygun görürseniz, bakın yukarıda hatta onu şeye de gösterdim. Yani diyalizdeki hastaları gösterdim. Bakın bu kadar insan var.
Ve o gün o babanın sözlerini hiç unutmadı Profesör Doktor Haberal.
Diyorum. Hasta olmak, hasta sahibi olmak, hele hele ölü sahibi olmak çok kolay şeyler değildir. Dolayısıyla adamcağız hakikaten çok olgunluk gösterdi. Bana aynen şunu söyledi. Doktor bey çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Oğlum için her şeyi yaptınız ama onun kaderini değiştiremediniz. Ne yapacaksanız yapınız, oğlumu tekrar bana veriniz. Bakın burası çok önemli. Bu her dönemde çok önemli. Yani şu bakımdan önemli. Hasta sahibi bilecek ki benim hastama tıbbın bütün imkanları uygulandı. Buna rağmen hastamın kaderini değiştiremedi. Çünkü o tamamen Yüce Allah'ın kararına bağlıdır. Hastayı ameliyat aldım. Bir böbreği tamamen kistik çıktı. Dolayısıyla ancak bir böbreğini kullanabildik. O da işte onu da bu hastamız Musa Ambarcı'ya taktık. Bu şekilde ülkemizde kendi imkanlarımızla da yani ölen bir insanın, ülkemizde de ölen bir insanın böbreğini almak suretiyle kendi imkanlarımızla da ülkemizde transplantasyon, böbrek transplantasyonunun kapısını açmış olduk. Dolayısıyla bu nedenle 27 Temmuz hakikaten adeta bir dönüm noktası, yasanın uygulanması yanında hakikaten yeni bir kapı ülkemizde transplantasyonla ilgili açılmış oldu. Benim ikinci hedefim karaciğer transplantasyonu başlatmaktı. 12 Eylül 80 ülkemizden çok şey götürdü, iki şey getirdi. Bunlardan bir tanesi 1982 Anayasası'nda rahmetli İhsan Hocam'ın gayretiyle Vakıf üniversitelerinin kurulabileceği anayasanın 113. maddesine şöyle bir ifade koydurttu İhsan Bey. Dedi ki kar amacı gütmeyen vakıflar yükseköğretim kurumları kurabilir. Dolayısıyla bugün hani işte vakıf üniversiteleri falan diyorlar. İşte o vakıf üniversiteleri o 110. madde ve İhsan Bey'in gayretiyle başladı ve o şekilde açıldı kapı. İkincisi de bu organ nakli yasasında hakikaten şimdi önemli o 14. maddede bir revizyon yapılması gerekiyordu. Ben komisyona, eğitim komisyonu kurulmuştu. O komisyona müracaat ettim. Dedim ki böyle böyle bir problem var. Bunu acaba işte bir ilave etsek, desek ki beyin ölümü teşhisi konmuş hastaların organları yine rıza, illa akraba olsun, onların rızasını beklemeden alınsın ve otopsi bu organlar alındıktan sonra yapılsın. Hakikaten 2594 sayılı, tabii 2238 esas yasa, 2594 sayılı yasa çıktı ve o yasa sayesinde o şekilde, yani bir kişiye beyin ölümü teşhisi konduğu zaman illa birinin rızasını almaya gerek yok. Şimdi organları alınır ve otopsi sonra yapılır. 8 Aralık 1988'de de bölgemizde, ya bu bölgede, Orta Doğu, bütün bu hatta Asya'da ilk defa ölen bir insanın, yani kadavradan karaciğer transplantasyonuna başlattık.
Sağlık neferleri de o tarihi günün önemini anlattı.
Bugün dünyada canlıdan birinci, toplam transplantasyon sayısında ilk üçte olmamızın nedeni hocamızın 1975 yılında başlattığı bu hareketin sonucu. Ama hala yetmiyor. Şu anda organ bekleyen 25 binden fazla insan var.
Başkent Üniversitesi'nin 4 merkezinde, Ankara başta olmak üzere Adana, İstanbul ve Konya'da böbrek naklinin yanı sıra karaciğer, kalp ve diğer kornea ve kemik iliği nakilleri başarılı bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Bugün ülkemizin hemen her köşesinde organ nakilleri bu 3 Kasım 1975'te açılan yol üzerinde bu seviyeye gelmiştir. Türkiye organ naklinde dünyanın en önemli merkezlerinden biri haline gelmiştir. Ancak organ nakli dediğimizde sadece tıbbi yön, yani cerrahların ve ekibin bu işin içinde olmasının yanı sıra toplumun bilinçlendirilmesi ve bu olaya sahip olması gerekmektedir. Dünyada binlerce insan Organ nakli için sırada beklemektedir. Ülkemizde geçen 50 yıl içinde cerrahi imkanların yanı sıra yasaların çıkması ve diğer imkanlarla organ nakli konusunda bilinçlendirme faaliyetleri yoğun bir şekilde sürdürülmektedir. Burada en önemli faktör kadavradan, yani ölüden olan organların ya da bir şekilde hayatını kaybeden insanların organların değerlendirilmesidir. Burada da en büyük sorumluluk aslında dini otoritelere düşmektedir.
Benim tabii büyüklerimden duyduğum 55 yaş üzerindeki hastalar, diyaliz hastaları programa alınamıyordu. Ölüme terk ediliyordu o zamanlar Türkiye'de. Çünkü daha gençlere yer açabilmek için. Çünkü yeterli derecede sayıda hem diyaliz makinesi yok hem yapılamıyordu. O nedenle o yaş üstü insanlara randevu bile verilmiyormuş. Ama bundan sonra işte yolu açıldı ve çocuklarda da erişkinlerde de organ nakli artık çok ülkemiz gerçekten iyi durumda.
Normal bir şartlarda bir birey vefat ettiği zaman, öldüğü zaman bu kişinin yaklaşık 7-8 tane organı ve dokusu kullanılabilir ve bu kullanılmayla da 7-8 hastaya hayat kaynağı, yeni bir yaşam olabilir. Bunu bizim anlatmamız ve bu kadavradan ve ölen kişilerden yapılan organ bağışlarının sayısını artırmamız için mutlaka gayret ve çaba göstermemiz lazım.
Hocamın bu kadar mücadelesine rağmen kadavra bağışı istenen düzeyde değil maalesef. Biz her yerde bu mesajı veriyoruz insanlarımıza. Lütfen organlarınız toprak olmasın. Ölmeden önce organlarınızı bağışlayın. Bir organ bir hayattır diyoruz.
Değerli hocamızın büyük çabaları ve katkılarıyla Başkent Üniversitesi'nin öncülüğünde ülkemiz başta olmak üzere tabii tüm dünyada bir çağ kapatılıp bir çağ açılmış.
O günden bugüne yaşanan gelişmeler, hocamızın attığı sağlam temeller sayesinde bugün sadece ülkemizde değil 14 ülkeden hasta kabul ediyoruz. Tabii şöyle bir şey var, biz bunları hasta olarak görmüyoruz. Hepsi bizim ailemizin bir üyesi.
Bu kadar uzun zaman önce yapılan ilkler, yapılan, açılan çığırlar Profesör Doktor Mehmet Haberal tarafından bizim bugün en ideal koşullarda bile zaman zaman zorlandığımız bazı tıbbi hizmetlerin, en başta böbrek naklinin ve karaciğer naklinin o zaman ne şartlar altında ne zorluklarla yapıldığını düşündürüyor bize. Ama gün be gün bu büyük sayılara ulaşmak, bu kadar insanın sağlığına kavuşmasına katkıda bulunmak yine hocamıza nasip olmuş.
Hala aynı aşk ve şevkle içinde olduğu bir sürecin bir parçası olmaktan çok gururlu ve mutluyum. Hem kendi adıma hem de tüm şifa dağıttığı hastalar adına kendisine çok teşekkür ediyorum.
Her şey şu an daha kolay. Bu saatten sonra göstermemiz gereken tek şey vatandaşlarımızın bilinci ve hekimlerimizin de titizliği.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da organ bağışı çağrısını yineledi.
Hastalarımız olduğu için biz hekimler varız. Görün biz hastalarımızı tıbbın Bütün imkanlarını kullanarak onları bir an önce sağlığına kavuşturmaktır. İşte tabii dünyada ve ülkemizde de çok kronik organ hastası bizim bir yerde katkılarımızı, kendilerine yardımcı olmamızı bekliyor. Bu ülkede görülüyor ki şimdi yapılamayacak çok az şey var ülkemizde. Adeta bir şimdi bina yapma gibidir organ nakli. Hakikaten sıfır noktasından başlamış ve bugün ülkemizin ay yıldızı bayrağı dünyanın en tepesine dalgalanıyor. Ve bu arada tabii birçok kronik organ hastası da yeniden yaşam kazanıyor. Bu sadece bizim ülkemiz için, sadece bizim ülkemizdeki hastalarımız için değil, bölgemizde, şimdi Orta Doğu'da ve Orta Asya'daki insanlara da artık bu şekilde yardımcı olabiliyoruz. Bu çok önemli ve çıkartılmış olduğumuz bu yasa da gerçekten birçok ülke için örnek olmuş alınmıştır. Dahası 1991'de Dünya Sağlık Örgütü benden bu yasamızı istemiştir ve arkasından hemen bir genelge yayınlamıştır. Orada deniyor ki herhangi bir çıkar karşılığı doku ve organ alınamaz, satılamaz. Bu çok önemli ve maalesef bugün ya birçok ülke <laughs> üzüntüyle belirteyim ki bizim ülkemizde de zaman zaman karşılaştığımız önemli bir sorun. Sağlığın ticareti olmaz. Ya insanların görevimiz insanlarımızı tedavi etmektir ve onları gerçekten bir an önce sağlığına kavuşturmaktır. Birçok insan sağlam organlarıyla aramızdan ayrılıyor. Birçok insanımız da kronik böbrek, kronik organ hastası da o organlara ihtiyaçla aramızdan ayrılıyor. Atatürk'ün söylediği gibi, istediği gibi kendinizi biz Türk hekimlerine emanet ediniz, bize güveniniz, bize inanınız ve bu kronik organ hastalarına daha fazla katkı sağlamamız için yaşam, hayat bağışlayınız. Size de çok teşekkür ediyorum.
Özetle 27 Temmuz 1979'da kadavradan nakilde yeni bir kapı açıldı. Unutulmamalı ki yaşamı bağışlanacak bir organa bağlı olan binlerce hasta var ve zaman onların aleyhine işliyor. İhtiyaçları olan tek şey duyarlı insanların organ bağışı.